Herkese merhaba. Bugün sizlerle sarımsaklı pirinç pilavı yapacağım. İlk önce malzemelerimi sayayım. iki su bardağı pirincim var. on dakika sıcak suda beklettim. Ardından süzdüm. iki su bardağı et suyum, bir su bardağı da normal suyum var. Bir tatlı kaşığı tuzum, bir tatlı kaşığı toz şekerim var. yirmi diş sarımsağım var. üç yemek kaşığı elma sirkem var. iki yemek kaşığı da tereyağım var. İlk önce et suyumu kaynatmakla başlayacağım. Daha sonra içerisine sırayla malzemelerimi ekleyeceğim. Evet, et suyumu ocağa aldım. Şimdi içerisine sirkemi ekliyorum. Sarımsaklarımı ekliyorum. Tuzumu ve toz şekerimi ekleyip kaynamaya bırakıyorum. Evet, pilavım için başka bir yere tereyağımı aldım. Eriteceğim. Daha sonra kaynayan et suyumun içerisine ekleyeceğim. Tereyağımı erittim. Şimdi kaynayan et suyumun içerisine ilave ediyorum. Şimdi pirincimi ilave ediyorum. Salma tekniğini kullanarak yapılan bir pilav bu. Böyle kısık ateşte kapağı kapalı bir şekilde pişireceğim. Suyunu çekene kadar. Evet, sarımsaklı pirinç pilavım hazır. Şöyle kıvamını göstereyim.